Uzak değil, çok yakınım, gelmesini bil yeter ki. Damarında akan kanım, görmesini bil yeter ki.
İşte yine Emrah, işte yine büyük bir film.
Uzak değil, çok yakın,
İbret. Rüzgar Filmcilik Kaya Ererez gururla sunar.
yeter ki.
İbret.
Damarında
İbret anaların, ibret babaların, ibret günümüz gerçekleri karşısında yok olan genç insanların dramı. İbret. İbret. Ara sıra isyana yönelecek bile olsak, unutmayalım ki kainatı yargılamak imkansızdır. Kavgalarımızı sürdürürken bile tüm insanlarla barış içinde olmalıyız. Görmeye çalışmalıyız ki, bütün pisliklerine rağmen ve kalleşçe de olsa bu dünya güzeldir ve yaşamaya değerdir. İbret, İbret. İbret büyük bir aşkın, ibret öldüren bir tutkunun, ibret sevenlerin, sevilenlerin hikayesi. Emrah, milyonların sevgilisi Emrah. Yepyeni bir kabiliyet. Binnaz Avcı. Müzik Cahit Berkay. Senaryo Erdoğan Tünaş. Yönetmen Kaya Ererez. İbret. İbret. İbret.